Değerli dostlarım, sevgili takipçilerim merhaba. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir arabanın içindeyim değerli dostlarım. Şimdi bu arabayla ilgili size ne anlatacağım? Ben e, kendim araba kullanmaktan çekiniyordum değerli dostlar. Korkuyordum. Bu yaşıma geldim, hala araba kullanamıyordum. E, bununla ilgili kendime terapi yapmadım şimdiye kadar. Çünkü e, bundan daha önemli şeyler olduğunu düşündüm ve ilk defa onları e, bir halletmek istedim. E, kendime özel başka şeyler olduğu için. Onları hallettiğime takdir getirdiğimde ve araba artık bu arabayı kullanmalıyım demeye başladığım noktadan itibaren de kendime bu konuyla ilgili bir terapi yaptım, çalışma yaptım. Sonrasında bir hoca tuttum ve hocayla birlikte çalıştık ve beşinci günün sonundan itibaren artık araba kullanıyorum değerli dostlarım. Birazdan size kullanırken de çekeceğim. Şimdi e, trafiğin içerisinde he, hem acemi olduğum için hem de zaten kurallara aykırı olduğu için hem çekip hem video atmıyorum. Gerçi telefon elimde değil, bir sabit şeyin üzerinde duruyor ama olsun, yine de hem ben acemiyim. Değerli dostlarım, sizler de eğer araba kullanmaktan çekiniyorsanız, e, bu konuyla ilgili sıkıntılarınız varsa, bir türlü şu işi halledemedim diyorsanız, E, mesaj atın değerli dostlarım, birlikte çalışalım. Siz de kolaylıkla e, hemen e, trafiğe çıkabilirsiniz. Eğer ben çıktıysam hepiniz yaparsınız. Birazdan e, trafikte sürerken de ama sizinle konuşmadan da çekeceğim kendimi. E, biraz da hani böyle ispat gibi olsun diye, böyle arabanın içinde dururken şey herkes çeker, ne olacak ki <laughs> değil mi yani? O yüzden hani böyle biraz da ispat gibi olsun diye sizlere o şekilde de e, sesleneceğim değerli dostlarım. Peki o zaman haydi e, sürüşte görüşelim.
İsteyene hesaplı, isteyene geniş kapsamlı.
Jantiye nişanı vermişti.